Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Jablonec ve Mlada Boleslav arasındaki maç, iki takımın da son zamanlardaki form durumu göz önüne alındığında dikkat çekici bir mücadeleye sahne olabilecektir. Jablonec son maçlarda ciddi bir performans gösterdi ve rakiplerini zorlayan bir oyun sergiledi. Diğer yandan, Mlada Boleslav'da göstermiş olduğu dirençte rakiplerine karşı bazı avantajlar elde etti. Bununla birlikte, Jablonec'in kendi evinde ve seyirci desteğiyle daha iyi performans sergileyebileceği düşünülebilir. Ayrıca, iki takımın da gol atma potansiyeli ve geçmiş maçları göz önünde bulundurulduğunda gol seçeneği de değerlendirilebilir. Tahmin 2.5 üst oran 1.48.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.